Ozanlarla, aşıklarla, şairlerle muhabbete devam ediyor. Sizi tanıyalım.
İsmim ADNAN ÖZCANLAR. Mahallesi Aşık Demsazı. Sekiz tane kitabı çıktı.
Evet.
İşte zaman zaman böyle yörük Türkmenler şöyle tavşan şöyle.
Davulun öttüğü yere, duman tuttuğu yere gidiyorum.
Evet, mutlaka.
Söyle bize.
Şimdi Yörük Türkmen şölenler de bir bayrak şiiri bilir.
Oğlum çok mu haram yedin? Açık, yüksek konuşsana.
Estağfurullah ya.
De.
Ağzımızdan geçmez o.
He.
Yörük Türkmen şölenler de bir bayrak şiiri geçer.
Buyurun.
Dalgalansın, al bayrağın durmasın. Gazinin, şehidin kanı var onda. Rabbim esirgesin, zeval vermesin, kefensiz yatanın canı var onda. Bayrak demek, namus demek, ar demek, ana demek, bacı demek, yar demek. O oldukça cumhuriyet var demek. Ülkemin bugünü, dünü var onda. Bilmeyenler tarihinde tanısın. Gitsinler de cephelere danışsın. Çanakkale dile gelsin konuşsun. Adsız kahramanlar şanı var onda. Aşık Demsazıyım. Karda tipi de Kara Fatma mermi çekti cephede. İstiklal Harbi'nde Kocatepe'de Kemal Atatürk'ün ünü var onda. Saygılar.
Çok sağ olun, var olun.
Ben de size